Heyecan, beklentiler, duygular had safhada.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Sahada hep büyük hayranlıkla izlediğim bir isim var.
Bitirebilecek mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü! Sıra dışı bir başlangıç. İlk gol başlar başlamaz geldi.
Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
The goal scorer for Fenerbahce after 4 minutes number 4, Güler.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Açılışı erken yaptılar.
Güler.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Defansın arkasına. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Daha iyi paslar gördük. Araya girdi. Güzel hamle. Rijkaard. Bernardo Silva rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Ve sarı kart alıyor. Üstten aşırtamadı. Diego Carlos topu uzaklaştırıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Müdahale hiç gecikmedi. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Kurtulmayı başardı. Evet, erken gelen bir gol. Evet, bitirmek istiyor. Maalesef kaçırıyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Tomori rakibini ve şut geldi. Bir anlığına zaman dondu. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Lionel Messi kısa oynuyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerleyecek bir yol buldu. Ve şut! Ve top kontrolden çıkıyor. Ve top takıma geri dönüyor. Oyunu iyi açtı. Ağır baskı altında. Lamine Yamal içeri sürmeyi deneyebilir. Lionel Messi. Rijkaard topu aldı. Gueye. Son vuruş. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor.
Two added minutes has been indicated.
Şut geldi. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ve müdahale etmeyi başardı. İshak. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele.
Number 11, Raul. Coming on the field is number 25, Neymar.
Yeniden birlikteyiz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Fırsat yaratmayı başardı. Bitirebilir mi?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Put it on the table, don't you ask me twice, because the table is crawling with nonsense. And I'm